Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Hoş geldiniz. E, Bugün hesabıma Robux aldım. beş yüz yirmi Robux'um var fark ettiyseniz. E, kendime güzel bir video çekmeye çalışacağım. Güzel bir şey olur inşallah. Özellikle Marketplace'e gireyim. yüz alsam mı ki? E, hareket almayı, almayı düşünmüyorum. Türkiye bayrağı almak isterdim de pahalı işte arkadaşlar. Öncelikle karakterimizi güzelleştirmeliyiz. Şunu mu alsak? Yok. Goril bulduk. Korku yüzü. Bunu kullanabilirim. Korkunç bir karakter almayı düşünüyorum. Bunu takacağım. Muz kılıcı. Şunu süpürme. Hadi bakalım. Siyah vücut suit. Bu nasıl duruyor? Hadi bakalım. O güzel durmadı bu arada, almayacağım. Hmm. Wow. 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 Kötü koyu mumya. Hmm. Tamam. Ronin Katana. Ee. beş yüz beş Robux'umuz kalmış bu arada. Kapibara almam. Yani. Öncel, özellikle e, vücut alacağım, vücut. Şu on beş Robux'luk olan vardı yani. Ondan alacağım. Sonra bakalım. Heh, bunu diyorum. Roblox iki nokta sıfır. Bunu ben hatta önceki karakterimde de kullanıyordum fark ettiyseniz. August, September, November, December, December, December. Hmm.
Icardi. I C D değil. Creator değil ki bu. All Creatures. Adı neydi? Adı adı. <clears throat> Icardi. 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 Apple. Hmm. beş sıfır beş. Apply. Hadi bakalım. Emo. E, bence bunu alalım arkadaşlar. Böyle çoğunlukla emo tarzı bir şeyler yapmak istediğim için. Bunun altına ne iyi gider? Hmm. Hangisi iyi gider ki? Aha! Bunun altını buldum. Mükemmel. Mükemmel. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Aksesuar. Sırtıma bir şey almayı düşünüyorum. Back. Bir dakika, yanlışlıkla bir şey bastım. Back. Şunu mu alsam? Şunu mu alsam ki? Hmm. Büyük ihtimalle böyle değişik ucuz bir şey almayı planlıyorum. Hmm. Hmm. Büyük ihtimalle değişik bir şey alırım ya. Kanat mı alsam ki? Bence kanat alsam iyi olur. Çünkü canavarımsı bir şey yapacağım ya. Kanat şu olmaz. Bu hiç olmaz. Tüylü boş kanatlar.
Bakayım. Taktı mı? Ya o bir tak tak. Olur. Bayağı güzel olur hatta. Bal gibi. Şimdi bir karakterimi yapayım. Daha doğrusu öncelikle bunları bir takalım. Ne dersiniz? Aldıklarımızı öncelikle bir takalım. E, karakter Purchased. Aa, öncelikle bu bacon'ı kaydetmek istiyorum ya. Bacon. Ba- Bacon. Tamam. Bacon'un burada dursun. Hit body. Torso falan falan filan. E, face aldık. Face aldık. Klasik faces. Hadi bakalım. Hoppa. Klasik saç. Bir şeye benzemeye başladı ne? Ne? Ne dersiniz? Bir şeye benzemeye başladı. Çok iyi oldu. Hmm. Bu nasıl olur? Ee, siyah beyaz daha mı iyi olur ki?
Bununla bir saç alalım. Saç alacağım, o belli bu arada. Kesin saç alacağım ben. Hmm. Bir dakika. Hmm, limited olmasın, all olsun. Price rate elli beş min sıfır olacak. sıfır. sıfır ile elli beş arası arıyorum. Aha, aradığım şeyi buldum. Bir şey söyleyeyim mi? Harika oldu. Hmm. Bak, Accessories'tan Hide. Hide. Hide bir şey almam lazım. Hide bir şey almazsam olmaz bu arada. Aha. Bu alsam mı, yok ya. Boş almayayım. Top kedisi. Siyah başlı. E, boynuz arıyorum ben, boynuz. Chainsaw Man buldum. Bu arada şu kara kıvrımlı olmaz. Kesin ama kesin o boynuzu bulmam lazım. Boynuz lazım bana, boynuz. Hmm. Ne aradığımı buldum. Hmm. Hmm. Shoulder'a bir şey alabilirim. Shoulder. <clears throat> <coughs> Bu arada aura almayacağım. Aa, Beller. Bu neymiş? Ne ne o, ne olmaya çalıştığımı anladınız siz herhalde. Aynen öyle bu arada. Hmm, animasyon almadık. Biz, ben de diyorum ki ne eksik? Yürüyüş şeklimiz eksik tabii ki de arkadaşlar. Right row varmış. O zaten bedava. Beleş. Hmm. Robot mu alsam? Zombi varmış. Zorla. Ninja. Karikatür. Alamam zaten. Büyücü olamam. Süper kahraman alamam. Yaşlı alamam. Vampir alamam. Şu çok pahalıymış. Kurt adam alamam. Ricero'nun aşağılarından bir şey almayı planlıyorum. Eski okul. Tam aradığım şey. Eski okulu arıyordum var ya. Eski okul çok güzel bir şey. Eski hesabımda da kullanıyordum. Hmm. Ne kaldı acaba? Hı. Characters. Ben bir karakterimi yapayım şimdi. Çoğu şey şu an hazır. Hı. Hit body. Hair.
Front neresi oluyormuş? Front alsak mı? Ne yapmaya çalıştığım az da olsa belli oldu bu arada. Tahminlerinizin nereye ne yapacağınızı biliyorsunuz kesinlikle. Belki sırt, onu sırt almazda aldık. Sırtımızı aldık. <clears throat> Sırtımızı aldık. Sonra buradan elimize ne alabiliriz? Almasak daha iyi olur bu arada herhalde. Ha. Böyle lanetli yazan her şeyi almak isteyebiliyorum. Bu nasıl olurmuş? Hmm. Sonrakilere bakalım. Ee, zaten karakterimin çoğu siyah beyaz, siyah beyaz, siyah beyaz, siyah beyaz. Siyah beyaz bir şeyler almaya çalışacağım. Siyah beyaz ne var? Bu nasıl durulmuş? Bence mantıklı. Güzel de olur var ya. Çok güzel olacak. Hmm, bunu alsam iyi olur. Tamam. Şimdi bu aldığımız şeyleri takma zamanı. İki tane bir şey almıştık değil mi? Yok, bir tane bir şey almıştık. Ee, bir de e, bir de skinimizi değiştirelim.
Bu beyaz olsun. Şimdi karakterimin nasıl olduğunu kardeşime soracağım. Musa gel.
Hı.
Karakterim nasıl?
Bence dokuz yüz. yüz üzerinden.
yüz üzerinden dokuz yüz yani.
Efsane. Efsane abi.
Bak bir de Robux'um da arttı.
Hı hı.
Bence harika.
Aa, yüze bak dur. Yüzünden bir...
Bir de her şeyim siyah beyaz.
Evet.
Başka renk bir şey mi bulamazsın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize hepinize iyi günler. Görüşürüz.
What?